Karadeniz'in masal kentidir Trabzon. Geçmişin gizemli yolculuğunda adından sık sık söz ettirir. Hırçın doğasının zengin yansımasında binlerce öykü gizlidir. Tarihin sunduğu eşsiz değerlerle yüzyıllara meydan okuyan bir coğrafyanın yüreği gibidir Trabzon. Tarihler burada kesişir ve buradan yola çıkar. Kavimler zaman içinde kaybolup gider. Denizler yol olur, sayfalar tarih olur, tarih okunur. Tarih boyunca birçok medeniyetin hüküm sürdüğü Trabzon'u Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış birde katar Osmanlı İmparatorluğu'na. Yavuz Sultan Selim burada yirmi iki yıl şehzadelik yapar. Ortahisar'da bir cihan padişahı gelir dünyaya, Kanuni Sultan Süleyman. Çocukluğunu burada yaşar, bu sokaklarda çocuk olur, koşar oynar. Surlar sımsıkı sarar tarihi. Kentin sokaklarında gezerken tarihin seyrini anlatan hanlar, konaklar eşlik eder size. Birden daracık sokakların sessizliğinde koca yürekli adamların atların üstünde geçtiğini sanırsınız. Zaman oyun oynar oysa, gizeme kapılırsınız. Atapark'ta bir padişah annesi yatar, Gülbahar Hatun. Kentin yüreğine oturmuş Gülbahar Hatun ve İskender Paşa camileri Osmanlı'nın birer mirasıdır geleceğe.
Bulutların koynunda eşsiz güzelliğini sunar Sümela, yeşile dayalı yüreğiyle. Ayasofya heybetiyle karşılar ziyaretçilerini. Soğuk sudaki nefesimiz gibidir adeta Atatürk Köşkü. Trabzon, insanlık tarihiyle yaşıt tarihi İpek Yolu'nun kesiştiği bir liman kentidir de aynı zamanda. Zamana tanıklık eden Zağnos ve Tabakhane köprüleri geçmişe de köprülük yapar. Trabzon deyince akıp giden zamanın kanat çırpınışlarını duyarsınız sadece. Bir soluk nefestir yaşam, güzelliklerine doyamazsınız. Yüreğinizin köşesine kara bir sevda gibi saplanır kalır. Yükseklerden akan yeşilin denizle buluştuğu yerde mavi denizin yeşille dansına eşlik edersiniz. Serin sularında kulaç atanlar yazın keyfini çıkarırlar. Zaman fakirleşir, görsellik bağlar, ayrılamazsınız. Ve bu topraklara yolunuz düştüğünde yüreğinizin de yol çektiğini anlarsınız. Akçaabat'ın köftesinden tatmadan geçemezsiniz. Vakfıkebir'in ekmeğinden, Sürmene'nin pidesinden, Tonya'nın tereyağından vazgeçemezsiniz. Hamsiköy'ün sütlacı doğaya çeker sizi. Kaygana'nın, Kuymağın, lahananın eşsiz tatları da. Trabzon simidi, Trabzon döneri, kısacası Trabzon markaları lezzet duraklarınızdır adeta. Yeşilin her tona bölündüğü dağlarında çiçeklerin kokusu kadar çeşitliliği de heyecan verir. Her mevsimin kendine has rengi vardır. Baharla renklenen komar ve zifin çiçeklerinin görsel güzelliğini vargitlerin zarafeti tamamlar. Her mevsim ayrı bir çiçek heyecanlandırır doğa tutkunlarını. Yaylalar yazmalı basma bir çiçek örtüsü gibidir. Yaylalar eşsiz doğasıyla, serin havasıyla oksijen deposudur adeta. Uykunun tadını çıkarırsınız serin serin. Sabahın sisli doğasında rüzgarın türkülerini dinlersiniz. Oluklardan akan soğuk suların berrak yüzünde kendinizi görürsünüz gülümseyen yüzünüzle.
Yayla göçü geleneğinin yüzyıllardır değişmeyen adresidir Şalpazarı. Otantik giysileriyle yöre insanı her Haziran ayında yaylalara göç ederler. İnekler süslenir, yollar renklenir. Geleneksel yaşam kıvrım kıvrım yükseklere yol alır. Yollar uzun, söylenecek söz çok, duygular sessiz. Sakız ağaçlarının kokusuna ineklerin çıngırak sesleri katılır. Dağlar kemençe sesiyle bütünleşince kendinizi kurgulanmış bir güzellik içinde bulursunuz. Sevdalar bakışlara gizlenir, yollar beklenir. Sürüler yollara düşer. Çobanlar türküler mırıldanır. Kuzuların yorgun sesleri duyulur. Yaz gelir, yaylalarda şenlikler başlar. Acı suda yanan köz, dağların doruğunu ateşler. Hıdır Nebi düzünde horonlar kurulur. Kadırganın otçusu iner yükseklerden, sis dağının sisine karışır davul zurna sesleri. Honefter'in renkleri bütünleşir, adımlar ritme durur, halkalar büyür ve şenlikler insan seline dönüşür. Gelenekler yüzyılları taşır yarınlara. Horon, bu tek kelime neler ifade etmez. Yüzlerce mısra yazsam onu tarife yetmez. O, güzel yurdumuzun bir bölgesi demektir. Horon bu bölge için su, hava ve ekmektir. Onsuz tarla ekilmez, onsuz biçilmez başak, onsuz fındık toplamaz, kara zıpkalı uşak. Böyle seslenir Niyazi Tarakçıoğlu, horonun bir yaşam olduğunu anlatır içtenlikle. Kolbastı Faroz coşkusudur. Müziği yüklendikçe bedenin dinmeyen titreyişidir. Trabzon deyince sanat güneşi aydınlanır. Geçmişe yüklenen birikimler boy gösterir. Sergiler açılır, konserler verilir, tiyatrolar sahne alır. Kültürle sanat bağ kurar, Trabzon'u örer ilmek ilmek. Ressamlar resimleriyle sanatı pekiştirirler. Faroz Limanı'nda bir çay içmenin keyfine Yoroz Limanı'nda hamsi motorlarının vira sesleriyle karşılık verirsiniz. Rastgele diyerek denize açılan kayıkların rengarenk seferlerinde mezgitlerin, lüferlerin, hamsilerin tatlı çırpınışları lezzet sofralarının vazgeçilmezlerine dönüşür.
Şampiyonluklarına dünyayı da katan Trabzon futbolu, Trabzonspor'umuzun başarılarıyla gurur veriyor. Trabzonspor Müzesi bu şampiyonlukları simgeleyen kupalarla dolup taşıyor. Ve diyor ki Trabzonlu gururla, bize her yer Trabzon. Trabzon, horonuyla, kolbastısıyla, insanıyla, doğasıyla, zengin kültür varlıklarıyla canlıdır, hareketlidir her zaman. Trabzon, bütün ihtişamıyla ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor.